Hepinize merhaba. Bugünkü videomda eee ne yapacağız? Clash of Clans'ın hilesini buldum. Çok güzel bir hile. Abi her şey sınırsız olsaydı ne güzel. Şimdi e, ne yapalım? Oğlum buraya ne yazmışlar anlamadım. Kim yazdı anlamadım, ben de yazmadım. <coughs> Clash of Clans'ın hilesi çok güzel. Abi şuna baksana, her sınırsız her şey varsa öyle. Nasıl şunu toplara basalım. Ee, başka neye basabilirim oğlum ki? Ee, ona nasıl bir ekli? Oğlum bayağı ama oğlum on beş seviye, on beş, on altı ve bitti. En son her şey on. Şimdi hmm, şuradan savunma alalım. Şunları alacağım. Ee, basamıyorum. Şöyle hemen dizdirelim. Ee, şöyle alacağım. Basalım hepsini. Şöyle teker teker en sona basalım. Bas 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 bas. Bas bas şimdi. Alo abi en son da görüyor musun? Bayağı güzel. on üç seviye. Oho. Böyle bırakayım da. Zaten sınırsız her şeyimiz. Ee, şimdi bunu bir yapalım. Hemen doğruca basalım arkadaşlar. altı seviye. Seviye atlandı. altı seviye atlandı şef. Tamam. Kadınlar koşun oğlum, koşun koşun koşun. Oğlum buralarda niye böyle anlamadım ki. Şimdi hemen hemen gidiyoruz. Ha, yelken açalım. Ve doğruca karanlık ormana. Buna karanlık orman diyorum. Karanlık orman. İçinde bir şey. Ve en son seviyede nasıl diyeyim? Ya bak ilk geldiğimde hemen görüyorum bu. Bir de en son seviye hemen ya. Ne güzel. Şimdi hepsine basabilirim ben. sıfır, elli, bas, hepsine basarım. Ne güzel ya. Hepsini güzel. Anasını satayım. Oho. Buna basamıyorum. Ha, açmam gereken şeyler varmış. Oğlum denemeyeyim bari ya. Deneyeyim acaba. Oğlum, niye olmuyor bir sorun. Genç yaptığım seviyesi tamam.
Yani basalım oğlum. Hiçbir şey basamıyorum öyle. Heh heh heh. Alam. Oo, süper Pekka. <coughs> Abi yeni bir şey gelmiş Clash of Clans'da. Adam gelmiş lan yeni. Hiç haberim yok ha. Gerçek hiç haberim yoktu lan. Neyse. Yeni bina ve birlikte neyse. Neyse. Adımı George koydum zaten. Ne olacak abi, klan kalesi sıfır tabii ki de. Basısım yok. Ee, ne yapacağım abi ya? Ne yapsam? Oğlum neye basacağım ki ya? Neye basasım? Oğlum her şey basasım var da. Yok. Arkadaşlar burada bunun Brawl Stars hilesi de gelecek ama like.